Yangın, Kemalpaşa Mahallesi Kenan Sofuoğlu Caddesi üzerinde bulunan üç katlı binanın birinci katında bulunan dairenin mutfak kısmında çıktı. Alınan bilgiye göre dairenin mutfak kısmında henüz bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Meydana gelen yangın neticesinde dumandan bir kişi etkilenirken bazı vatandaşlar kedileriyle beraber merdivenli itfaiye aracı ile çatıdan kurtarıldı.
Ben kediyi alayım. Evimde yangın olduğunu duyunca koşar adımlarla evime geldim. Kız arkadaşımı ve kedimi kurtardım. Zemin katta çıkmış galiba. Zemin kat yanmış. İşte itfaiyeci arkadaşlar geldi. Evi tahliye ettiler. Yangını da söndürmüşler. Yani korktum tabii. Benim bir tanem o benim ya. Titriyor şu an.